Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Harika güzel çiçekler gelmiş. Nereye gelmiş? Şok Market'e arkadaşlar. Şok Market'e harika güzel böyle. Bakın içerisinde kaç adet çiçek var dersiniz. Bir adet kalonşo var, hovartiya var. İki tane de minik sukulent var. Böyle sevgililer gününe özel gelmiş bu güzellikler. Şu an bu benim girmiş olduğum şok markette 2 adet var. Şöyle diğerini de göstereceğim sizlere içerisini ve özelliklerini. Burada yine farklı bir hovartiya cinsi var. Yine bir kalonşo çiçeği var. Diğerinde yine şurada bir tane yine minik bir sukulenti var. Küçücük. Böyle çok güzeller. Ben çok beğendim bunları. Almak isterseniz annenize, sevdiğinize, herkese alabilirsiniz. Fiyat 160 TL. 160 TL bence gayet güzel aranjman yapılmış. Harika. Çiçek severler kaçırmayın derim. Benden sadece sizlere duyurması, umarım faydalı olabilmişimdir. Hemen videoma beğenip atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.